Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Far Cry Primal oynayacağız arkadaşlar.
Winjana Hiragus Nu Laukas Guama
Arkadaşlar oyunu ben önceden çok da olsa oynamıştım. Yani çok az oynadım onu.
Mash Apashkanti Winja Brashtar
Çok fazla değil. Ne boş yok ya.
Balshayua Guashar
Atlanmıyor da ya.
Urus Sanshar Mas Sanshar
Skip geldi. Basayım mı? Bas gitsin ya. Checkpoint. Arkadaşlar ben Türkçe yaban yapmasını bilmediğim için belki ikinci bölümde yaparım. Bilmiyorum. Ulan mamuta baksana hele. Bu fare çok yavaş dönüyor. Bu muydu? Yok değil. Mouse'u biraz yükselttim. Biraz da yükselttim yoksa. Biraz da yükselttim. Arkadaşlar tamam. Mamuta baksana hele, bir esse ölürüz.
Dubuguash.
Böyle böyle otur. CTRL sandım. Bir tane kafasına fırlatayım. Fırlatsa ölür.
Amafwaidamas.
Yani biz ölürüz, onlar değil.
Chardubi dashimas.
Baksana o boynuz var ya, boynuz.
Tuhadamas.
Birisine uf. Göte bak, bir göte bülbül öte.
Hai.
Gidelim biraz. Elimde
Sanhatra Halu Shashwali Shadamas.
Ne boş yapıyorsun dayı. İki canım var Kur'an'ıma, bir tane koysa ölürüm.
Mamnat Guanmas Hahadamas. Shuta Narimas.
Arkadaşlar sol altta da canım var.
Tar.
Ne diyor görev bize?
Haibamamaf.
Ha, onu keseceğiz ha.
Shamshahtaka. No Mashwantar. Puha Shitaugash.
Onu nasıl diyor oğlum? Ha, diğeri yavrudur. Oha. Sol üsttekilere basın. İlk onlar saldırsın valla ben sana. Ateş ne ara yandı ya. Fırlat fırlat. Of. Göt deliğine girdi. Göt deliğine gülüp değil. Hiçbir şey de yok da zaten. Aha vallahi burada var. Allah bir tane. Uf, göt deliğine. Oy oy oy. Oğlum mamut niye avlıyoruz? Gidelim. Ne var mesela? Keçi avlayın keçi. Oy. Oy. Canım bir. CTRL. Can bastı ki. Of, gene göt deliğine girdi. Gel buraya gel, kaçma.
Arkadaşlar ben işte buraya kadar oynamıştım. Sonra işte sizle beraber oyunu bir önceden böyle tuşlarını öğrenim diye önceden bir bakmıştım. Buraya kadar oynamıştım oyunu. Oh, vallahi ölüyor. Vallahi öldü. Ama bunda attım öldü. Vallahi öldü. Allah rahmet eylesin. Şimdi ne yapacağız? Buraya kadar oynamıştım arkadaşlar.
Suwan Brashtar.
Sonra çıkmıştım.
Suwan.
Bu kim lan?
Ushlaudragwash.
Ne yapıyor? Oha! Ya bu buz devrindeki Diablo'ya benziyor. Diablo. Oha! Öldürüyor hepsini. Oy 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 oy. Oy kafasını parçaladı adamı. Ne yapacağız?
Takar!
Valla atlayın orada. Ya da kafasına fırlatıp atlayın. Belki kafasına fırlatsaydınız bari. Oy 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 oy. Öldü. Öldü. Heh, öldü. Vallahi ölmedi. Hayret. Of, yeni başladı. Oha. Arkadaşlar bu arada ben OBS Studio'nun bir ayarını bilmediğim için işte böyle kaldı arkadaşlar ya. Yani böyle oluyor. Böyle yapabiliyorum max. Bir ayarı yüzünden. Ne oluyor? Tamam kalk gidin ya.
Mashanchita Takar.
Oo, niye burada kastı öyle?
O Oroswaida. Umas Aberskante Winja.
Sinema modunda niye o kadar kastı? Az önce kasmıyordu.
Brashtar.
İlk defa kastırıyor orada beni.
Da.
Ekran kartı 3090, Intel Core i7. RAM biraz düşük 8.
Ushlaudragwash.
200 GB. Niye kasıyor ki? Sinema modunda herhalde kasıyor arkadaşlar. Bak geçti. Sinema modunu o oradaki bölümde herhalde yüksek grafikler mi var ya?
Urushanti. Matigri Shantir.
Aslanın sesi geliyor.
Tachisla Dawson.
Kulağıma kaçın, bunlar bizi tutsa var ya. Bizi yaşatmaz.
Guisha Dawson.
Totu Oros. Oros.
Az önce E mi dedi yoksa? Nerede E dedi o? Sesi geliyor. Aha E. Aha ağaç alabiliyoruz. Ağacı ne yapacağız ki? Dur toplayak en azından biraz. Ha, toplayayım biraz en azından. Lazım olur. Ne yapacağım şimdi ben? Ağaç mı toplayacağım? Aha taş fırlatabilirim. Aha. Bakın kaplana atıp belki de kafasına. Ne kafasına gitsin gelsin olursun. Aha ok yapabiliyoruz he. Tamam güzel güzel. Map 8. Bunlar nedir? Kilitliler. Aha ağaçmış. Ne yapacağım şimdi ben onu anlamadım. Al bunu. Oraya doğru koş. Aha, gitti. Gene geldi. Al bunu da. Lazım olur belki. Taş. Oha, taş bile toplayabiliyoruz. Oha.
Mi wantar fakwiha.
Oha. O ne lan, hangi tuşa?
Salkamagam.
V'dir he. V'ye tıklayınca ne elime geçiyor? Hiçbir program ne? Auto aim. Yani İngilizce bilmiyorum yani çok az biliyorum. Aim arkadaşlar yani hareket ettirme gibi bir şeydir. Aha V. Evet tamam ben bunu biliyorum. Az önce öğrendim. Aha. Aslanın sesi yoksa. Aha. O ne bitkidir? Tamam taşı biliyorum. Aha keçi. Bitki nedir ya? Buralar. Aha vallahi budur. Aa, taş. Aha bir tane daha bulduk. Taş nasıl bulacak? Ya taş taşlık yerlerde olur yani. Lo keçi tutup kuzu çevirme yapmayak. Vallahi onu kuzu çevirme yapsa öyle hoş gider. Burada hiç taş olmaz mı ya? E bu taşı alık öyle. Al bunu. Yok alamıyoruz. Keşke bir tane taş deseydi ya. Aha vallahi bir tane daha buldum.
Şimdi bunu da alalım. Morluğuna bak. Şimdi I. Aha ok. Üret. Yükseltebiliyor muyuz? Yok. Upgrade yükseltmek demek. Uf. O kadar iyi İngilizce. Aha. Uf erkek ya. Uf, bu okun birisinin neyse. Uf erkek ya, ne biçim çekiyor. Lan sesi de. Lan boktan bir ses çıkıyor bende. Ağaçlarla da normal ok üretiyor.
Apwaya.
Tamam, çok güzel.
Paltigi hatra dausam.
Dayı tamam, boş yap yani. Anladım anladım. Yani diyor arkadaşlar eğilin keçi avla. Şimdi bir göre 3 tane keçi avlayacağız. Eğileceğiz böyle keçinin götüne. Of. Aha bir tane daha giriyorsa. Ama keçi orada bak. Çıkar çıkar. Of. Headshot yedi. Ver oklarımı oklarımı. Aha bir tanesi alabildim he. Aha vallahi tamamdır. Yüze de biliyoruz değil mi? Orada var. Orada var. Orada var. Mesafesi çok düşük şeyin ya. Al bunları, al al. Taşı da al. Şimdi keçileri alyak. Keçiler hani nerede? Buradalardı. Nereden keçileri görebiliyoruz değil? Aha orada, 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 orada. At bir tane. Gitmedi. Mesafe uzak he. Eğilek bari kaçmaz. Şimdi oluyor. Tam kafasına. O değdi. Ya nereye kaçtı ya? Taşmış pardon. Ama orada, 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 orada. Ölmüş. Diğeri kaçmış. Demek ki bir tane yiyip ölüyorlar sonradan. Ama orada. Of. Headshot. Bu da sonuncusuydu. Gidelim taşı da al.
Kuspagwam. Aishkawa waidam.
Ne boş yapıyorsun ya. Üret ama ağacı da kaç tane verdi? 2 odunu.
Gidelim şuraya. Aha, keçi. Gel lan buraya fıstık. Ay elimin ayarını. Of, headshot yedi gene. Nasıl vurdum lan az önce? Arkadaşlar bu arada ben YouTube'da bilmiyorum 15 dakikadan fazla herhalde video atamıyorum ya. Arkadaşlar eğer nedenini bulabilirseniz. Aha bu arada UC çekilişinde attım. İnanmayanlar için canlı yayın yaptım ama canlı yayını birkaç kişi sadece izledi. Neyse oyunun sonlarına gelelim. Ne diyor? Ateş kur diyor he. Bu bunda mı? He budur budur. Hı. Üfle. Nedir? Şşş diye üfleyeceksin. Kur'an'la tutuştur diye. Piramit sistemidir ha bu. Ateş sistemi. 5 yıl sönmez ha. Mecaz anlamda dedim ya, gerçek anlamda dedim. Of ne biçim tutuştu öyle. Tatlısın sen.
Panti Shasdangu. Wajra Taticham Apur Bara.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Yani yeterli bu kadar bence bugünlük. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Görüşürüz.